Frekansatörden merhaba. Kader, sarsıcı, çok dengeli bir duruş sergiler. Özünde sevgiye ve aşka olan inancıyla hareket eder. Lakin kariyer güdüsü asla sönmez. Saygıdeğer iletişim sergiler. Bu yüzden yeri geldiğinde ve kişiye göre içindeki çocuksuluğunu gün yüzüne çıkarır. Sevdiklerine bir kedi gibi, güvenmediklerine bir kaplan gibi hitap eder. Güveni suistimal edilirse pençelerini çıkarır. Dengesini yapacağı kariyer sağlayacaktır. Fırsatları değerlendirmek konusunda daha atik davranmalı ve arzu ettiği konumlar için talepkar olmalıdır. Gereken gayreti gösterdiği her işi rahatlıkla kapacaktır. İşinde kariyer basamaklarını aştıkça manevi yücelmesi de beraberinde gelecektir. Şimdilik Frekansatör'den bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.